Sen mi taşıyacaksın? Hepsini taşıyabilir misin? Bence bizim yardıma ihtiyacımız var. <laughs>
Hadi anne. Burası çok çirkin olmuş.
Kötü mü kokmuş?
Arkadaşlar burası.
<laughs> Odamız 8. katta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çıkalım bakalım. Oo, en üst kata çıktık Saracığım.
Oo, arkadaşlar 8. kat en üst kat. Oo. Arkadaşlar.
İlerle. 18.
18, evet, 18, 4, 4. 18,
Burası bizim odamız.
18, 20.
Hemen kapımızı açalım.
Hemen kapımızı açalım.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mersi.
Buyurun.
Zara'cığım dur, kartımızı yine takalım.
Bu oda.
Odamız burası.
Bu dolaplarda boş.
Evet. Boş. <laughs> Biraz sonra dolacak. Çok güzel dolabımız. Evet.
Burası neresi?
Orayı da açabiliriz Zara'cığım.
Ha, burası da şey kasa mı?
Kasamız. Pırlantalarımızı koyacak olduğumuz kasamız.
İstediğimiz şeyi koyabiliyoruz.
Evet.
Kimse alamasın diye.
Kimse alamasın diye koyalım.
Burada böyle dolaplarımız var. Açalım.
Çekmecelerimiz. Evet. Kapatabiliriz. Bir de odamızı, banyomuzu da gösterelim istersen.
Buraya aslında güneş kremlerimizi koyabiliriz.
Evet, güneş kremlerimizi koyabiliriz ama kış olduğu için güneş kremi ihtiyacımız yok değil mi?
Evet ama biz sıcak havuzda yüzeceğimiz için güneş kremi süreceğiz.
Ha, sıcak havuza girelim. Peki.
<laughs> Uykusuz kalmışsınız galiba. Banyoyu da göstersek olur mu?
Olur.
Hemen şurada banyomuzu da evet tanıtalım. Hadi bakalım.
Bu arada bunlar tek tek şeyler.
Evet, tek tek raflar var orada. Banyomuzu.
Banyomuzda böyle sabunlar var.
Evet, şampuanlar, vücut losyonları değil mi?
1, 4, 5, 6. 6 tane şampuan var burada.
Hı hı, her gün onları yenileyecekler.
Şampuan falan.
Aynen, çok güzel.
Burada masamız tertemiz. Çok yumuşamış.
Tertemiz, evet.
Burada bir tane ne var?
Lavabomuz mermerden yapmışlar.
Şu.
Altında da ahşapla çalışmışlar.
Altında da ahşaplı şey var.
Terliklerimiz var. Evet.
Şunu yırtabilir miyiz bilmiyorum. Neyse.
Şurada, evet.
Burada banyomuz var. Burada ister yıkarız, ister alırız.
Burada küvetimiz var.
Ay içi ıslak.
Islak mı içi? Evet, temizlemişlerdir onu o yüzden.
Arkadaşlar.
Havlularımız orada yukarıda. Buradan çıkalım. Bir de odamızı tanıtalım.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel. Çok güzel. Klozetin hemen üzerine kocaman bir ayna koymuşlar. Değil mi? Banyomuzu biraz daha böyle geniş göstersin diye. Şurada makyaj aynası var. Bu annenin çok işine yarayacak.
Arkadaşlar burada kapımız var.
Bir dakika. Şimdi başla. Şimdi başla.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Gene dediğim. Burada kapımız var. Burada şeyler var. Uyarılar falan. Burada ister deliği böyle kapatabiliyoruz ya da ister açabiliyoruz.
Evet.
Burada da uyarılar var. Burada kartımız var.
Aa, evet.
Bunu alırsak hemen elektrikler gidiyor. Biliyorsunuz zaten siz de otele gittiyseniz.
Evet, kesinlikle.
Burada kapımızın modelleri var. Yuvarlak.
Güzel bir kapı değil mi?
Yuvarlak.
Beyaz olması da ayrıca bir güzelmiş bence.
Titanic.
Titanic. Evet, Titanic.
Arkadaşlar burada bizim valizlerimiz var.
Valizlerimizi bir tane abi getirdi, buraya koydu.
Bu ne? Valizlerimiz var.
Burada diğer odamız var.
Şapkalarımız var.
Evet. Çünkü kalabalık bir aileyiz biz.
Burada da gözlüğümüz var.
Hı hı.
Bakarız.
Onu bırakalım isterseniz. <laughs> Sarıcığım kırılmasın. Televizyonumuz.
Burada dosya var. İsterseniz içini göstereyim. Gelin. Hadi gelin.
Şöyle yatağımızı da gösterelim.
Burada içi var. Burada kağıtlar var.
Yatağımız.
Burada kartları. Bunlar normal kağıtlar arkadaşlar. Bir de şunlar var.
Dinlenmek için koltuğumuz var.
Bir de bunlar var.
Çalışma masası. Bu arada telefonum çaldı Zara.
Burada yine uyarılar var.
Hemen bir bakayım. Bu, evet.
Uyarılara bakın arkadaşlar.
Canım biraz sonra arayacağım. Daha henüz hazır değil.
Değerli misafirlerimiz.
Uyanır uyanmaz kahvemizi içebileceğimiz kettle'ımız, çaylarımız, kahvemiz. Şurada da mini barımız var.
Burada buzdolabımız var.
Açalım. Şu taraftan açılıyor galiba.
Buzdolabı.
Daha henüz doldurmamışlar mini barımızı. Biraz sonra ilaveler gelecek.
Arkadaşlar sadece bir tane bir şey var. Başka bir şey yok. 1, 2, 3, 4.
Evet, Zara'nın burada içebileceği su var sadece, değil mi? Soda da içebilir.
Su bir de şey.
O bir aşkım, onu içemezsin.
Ha.
<laughs> Kapatalım. Hemen manzaramızı da gösterelim.
Arkadaşlar burası çok güzel, bakın.
Evet, çok güzel.
Bakın gelin, çabuk gelin, çok güzel.
Mini minnacık bir balkon.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Deniz manzarası ama havamız kapalı.
Çok güzel kokuyor.
Denizi görebiliyor musunuz? Muhteşem.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Oo, bayağı yüksek yüksek dalgalar var Zara.
Arkadaşlar çok yüksekteyiz. En üst kattayız.
Evet, en üst kattayız. 8.
Şurada futbol yeri var.
kattayız.
Burada futbol oynuyorlar. Futbolcular.
Futbolcular kamp yapıyor. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine 3 günlük bir iş seyahatindeyim. Bu defa sadece ufaklığı değil, diğer kızlarımı da beraberimde getirdim. Fakat size böyle kısacık bir informasyon verip kameramı kapatıp aşağı inmem gerekiyor. Sizin için sık sık videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü aşağıda Alman arkadaşlarım var. Onların odalarına yerleşmelerine yardımcı olmam gerekiyor. Şimdilik hoşçakalın. Umarım keyifli bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz biraz sonra. Burada 7-8 tane restoran vardı. Daha önce gelmiştim çünkü oradan hatırlıyorum. Ama uzun zamandır da gelmedim. Bak Titanic'in o dümen Zara. Görüyor musun? Aferin sana. Aferin.
Pilav.
Tamam, biraz pilav koyalım. Buraya bırak onu. Zara'nın yiyebileceği kadar pilav alalım. Sos mu istiyorsun?
Ketçap.
Bu acı Zara. Bu sos. Bundan alalım mı?
O ne ya anne?
Tamam, o zaman ketçap tarzı bir şey bakalım.
Ketçap.
Pilavı ketçapla yiyenler kulübü. Burada schnitzel mi var? Aa, Brüksel lahanası. İstiyor musun bunlardan? Balık bunlar. İster misin? Sebze ağırlıklı, ızgara ağırlıklı bir tabak. Burada bir küçük hanım var. Ne yiyormuş? Afiyet olsun anneciğim. Burada iki prensesim var. Onları da zaman içerisinde görüntüleyeceğim. Şu anda müsaade alamadım.
O zaman şu az olanı alalım. Şunu alalım. İstiyor musun sen çikolata yapayım mı? Ha? Bekle. Kamerayı diğer elime alayım. Çikolata sosu.
Afiyetle.
Afiyetle. Hadi gel gidelim masaya. Al sen tut götür kendin. Taşıyamaz mısın?
Çok soğuk.
Soğuk mu? İyi hadi masaya. Hadi ablalarına gidelim. Anneciğim o tarafta değil mi? Çocuklarımı gördüm. En önemli bölüm mini kulübü bulduk. Ama Zara ceketini giymeden dışarı çıkmış. Çok şık oldun. Çok yakışmış ceketin. Ha? <laughs> Ama ben seni almaya geldiğim zaman ceketini getiririm. 7 dakika sonra mini kulüp açılacak Zara. Sonra girersin buraya. Gel, yardım edeyim sana. Çok güzel burası. Sieht sehr gut aus. Ich kann, glaube ich, auch hier bleiben. Zara viel Spaß. Yani iyi eğlenceler sana. Şu balığa bir kere binsene göreyim seni hadi. Ja, von die Sarah, ne? Muss ich ausfüllen. Ja, okay. Sen de mi mini kulübe girmek istiyorsun? Söyle bakayım. Hı? Ya tatil yapıyorsun sen. Hadi gel. Ve nihayet Zara'nın dileği gerçek oluyor. Mini disco başlayacak az sonra. Sabahtır hiç sormadıysa 20 defa sordu mini disco, mini disco. Disco, disco, disco.
Anne bari.
İlerle. Biz bir tane alkolsüz kokteyl istiyoruz ufaklık için.
Tamam.
Ne önerirsiniz?
Ben ona güzel bir şey yapayım. Olur mu? Bana bırakıyor mu?
Evet, bırakıyoruz size.
Süt sever misin? Sütlü kokteyl yapayım mı sana?
Çok sever sütü. Evet, kola falan zaten olmasın içinde.
Zaten kola vermiyorum.
İçmiyor. Süper. Tabi bunlar sana değil Zara. Onlar viski değil mi? <laughs> Nar çok seviyor.
Koko yapalım.
Koko da seviyor.
Uzatalım mı abi?
Zara bak, çok güzel oluyor kokteylin.
Ama şeyler 12'de kapanır.
Görüyor musun?
Tadı da güzeldir bebeğim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sen bir daha geldiğinde bir daha renk renk yapacağım.
Aa, renk renk yapacak. Gel bakalım.
Das vielleicht noch ein bisschen schneller, ungefähr so. 1, 2, 3 und 4.
3, 4.
Dolu dolu geçen bir günün ardından hepinize mutlu günler diliyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Yarın yine vloga devam edeceğim. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.